Hasta mıydın sen? İyileştin mi? Hasta hasta ayın birincisi mi oldun? Güzel örnek oluyorsunuz değil mi bütün arkadaşlara? Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Çıkıyor. Güzel bir şey çıkıyor mu? Güzel bir şeyler çıktı mı? Beğendiniz mi?
Evet hocam.
Ha?
Evet.
Beğenmeyen kaldı mı? Beğendin mi? Beğendin mi? Beğendin mi? Ha, tam senin gibi con con işi çıktı sana. <laughs> Sen? Oo, sana çok güzel çıkmış. Hak ettiğin şey çıktı. Oo Hamza sana da güzel çıkmış. Ha? Beğendin mi? Vaktin kıymetini bilin. Zamanınızı iyi değerlendirin. Hafızlık yolunda bir saniyeniz bile önemli, kıymetli. O yüzden daima ne yapacaksınız? Zamanla yarışacaksınız. Vakti çok iyi değerlendireceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Hepinizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Tamam?
Tamam.
Hadi bakalım.